Herkese merhaba dostlar, ben Mecit. Bugün sizlere Shopify Dropshipping'de aylık 100.000 TL kazanabileceğiniz winner ürünleri nasıl bulursunuz bunu göstereceğim. Öncelikle hemen ekrana geçip mağazalarımdan bir tanesinin günlük cirosunu göstereceğim. Bu mağazamızın cirosu 12 Ağustos'ta 50.000 TL. 78 tane siparişimiz var. 11 Ağustos'ta 30.000 TL cirosu var. Tekrardan ekranımı yeniliyorum. Taslak siparişler kısmını da göstereyim. Taslak siparişlerde de 4 tane taslak siparişimiz var. Onun dışında siparişler kısmına baktığınızda da bundle tekliflerimizle vesaire burada ürünleri nasıl pazarladığımızı görebilirsiniz. Bu tarz ürünler nasıl bulursunuz, nasıl satış yaparsınız, nasıl aylık 100.000 TL para kazanabilirsiniz bunu anlatacağım. 11-12 Ağustos'taki ciromuzda 80.000 TL ciromuz var. 2 günlük ciromuz 80.000 TL. Toplamda 131 tane siparişimiz var. Hemen reklam paneline de geçelim. Reklam panelinde de 11-12 Ağustos'ta 10.000 TL'lik bir reklam harcamamız var. 125 sipariş gözüküyor. Burada bazı siparişler reklam paneline yansımayabiliyor. Normalde 131 siparişimiz var. Yaklaşık 8'de ROAS'ımız var. Başa baş ROAS'ımız da 1.5. Yani şu anda kar marjımız oldukça yüksek şekilde ilerliyoruz. Şimdi winner product'lar nasıl bulursunuz Shopify Dropshipping'te? Hemen buna geçelim. Google'a reklam kütüphanesi yazarak reklam kütüphanesine gidebilirsiniz. Reklam kütüphanesinde ben belli başlı ülkelere bakıyorum. Bu ülkeler Amerika, Kanada, Yeni Zelanda, İngiltere, Avustralya. En sık baktığım ülkeler bunlar. Bu ülkelerin yanı sıra Hollanda, Almanya, İtalya ve İspanya'ya da bakabilirsiniz. Örneğin Avustralya'da ürün bakmak istiyorum. Avustralya'yı seçiyorum. Sonrasında tüm reklamlar diyorum. Sonrasında burada kullandığımız belli başlı anahtar kelimeler var. Bunlardan bir tanesi one buy one get free, diğeri %50 off, bir diğeri ise free shipping. Benim en sık baktığım anahtar kelimeler bunlar. Örneğin Avustralya'da one buy one get free kelimesinde ürün aramak istiyorum. Şimdi burada ürün aradığınız zaman önünüze birçok farklı sonuç çıkıyor. Fakat biz burada Avustralya'da one buy one get free kelimesini kullanan tüm reklamları görüyoruz. Yani burada dropshipping ürünü olmayan markalarda görebiliriz. O yüzden burada belli başlı filtreler yapıyoruz. Buradan filtreler kısmına gelerek videolar seçiyoruz. Aktif reklamlar diyoruz ve burada bitiş tarihini birazcık geriye alıyoruz. Yani bu bitiş tarihini geriye aldığımızda ne oluyor? Örneğin ben bunu 1 Ağustos'a alayım. Ben şu anda reklam paneline şunu dedim. Bana 1 Ağustos'tan beri aktif reklamı olan one buy one get free kelimesini kullanan ve Avustralya'da reklamlanan ürünleri göster. Ve böylelikle eğer buradan dropshipping ürünü bulursam bu ürünün satma potansiyeli çok çok daha yüksek olabilir. Çünkü burada bulacağımız dropshipping ürünü yaklaşık 12 gündür aktif reklamı olan bir ürün olmuş olacak. Tabii ki de tek kriterimiz bu değil. Örneğin burada ürün arayalım. Birazcık daha bakalım diğer ürünlere. Örneğin bu şekilde el ağrılarını geçiren bir ürün var sanırım. Sitesine gittikten sonra bu ürünün dropshipping ürünü olup olmadığını anlamak için bu ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Google tarafına gittikten sonra görsel ile arama kısmı var. Ekran görüntüsü aldığınız ürünün görselini görsel ile arama kısmına yükleyebilirsiniz. Burada yüklediğiniz zaman sağ tarafta ürünün tedarik siteleri çıkıyor. Yani buradan ürünün dropshipping ürün olduğunu anlıyoruz aslında. Ürünün dropshipping ürünü olduğunu anladıktan sonra Burada ürünün ne kadar aktif reklamı var buna bakacağız. Burada markanın adını kopyalıyoruz. Sonrasında yeni bir sekmeden tekrardan buraya markanın adını yazacağız. Burada ürün aramaya devam edeceğiniz için diğer sekmeyi kapatmıyorum ben. Burada yeni bir sekmeden markanın ne kadar aktif bir reklamı var buna bakacağız. Burada şimdi markanın adını yazdım. Burada filtrelerden aktif reklamlar demem gerekiyor. Çünkü bizim için markanın aktif reklamları önemli. Burada 59 tane aktif reklamı çıktı. Ben burada ürün listelerken minimum 30 sonucu olan ürünleri listeliyorum. Yani burada sol tarafta 59 sonuç çıktı. Burada minimum 30 sonuç olan ürünleri listeliyorum. Bu winner ürün listemize alabileceğimiz bir ürün. Fakat yaz mevsiminde bu ürün gitmeyebilir. Kış mevsiminde daha çok gidebilir. Soğuktan muhtemelen eli ağrıyan insanların eli ağrımasını geçiren bir ürün. Bu ürünü kışın deneyebileceğiniz bir ürün. Mesela önümüze şöyle bir video çıktı.
So this is a metal
Web sitesi linkini göremezseniz eğer buraya geldiğiniz zaman burada site linkini de bulabilirsiniz. Ürüne bakıyorum. Burada yine aynı şekilde ürünün ekran görselini alıyorum. Ürünün ekran görselini aldıktan sonra Google'da görselle arama kısmına basıp bu ürün dropshipping ürünü mü değil mi bunu anlayacağım. Ürünün farklı tedarikçi sitelerinde olduğunu görüyorum aslında. AliExpress'te var, Temu'da var. Yani ürünün dropshipping ürünü olduğunu anlıyorum. Tekrardan markanın adını kopyalıyorum. Sonrasında markanın adını yapıştırıyorum. Filtrelerden tekrar aktif reklamlar deyip 290 tane aktif reklamı var. Marka burada oldukça reklamları ölçeklemiş. Muhtemelen winner olma potansiyeli çok çok yüksek bir ürün. Doğru bir şekilde pazarlandığı zaman çok güzel bir şekilde satış alabilirsiniz. Ve burada reklam kütüphanesinde hangi reklamı daha çok ölçeklediğini görebilirsiniz ve bu reklamı da kendi markanıza uyarlayabilirsiniz. Örneğin burada 31 reklamla şöyle bir kreatifle marka satış yapıyor. Alta indiğimiz zaman yine burada markanın hangi reklamları ne zamandan beri aktif bunları görebilirsiniz. 2 Ağustos'tan beri bu reklamla satış yapıyor. 69 reklamla yine 31 reklamla bu video ile satış yapıyor. Burada markanın satış yaptığı kreatifleri de bu şekilde görebilirsiniz. Dediğim gibi benim en sık kullandığım yöntem bu. Bu yöntemle mükemmel winner ürünler bulabilirsiniz. Burada size tavsiyem bu iş modelinde aylık 100.000 TL kazanmak istiyorsanız buraya da ona göre bir zaman harcamanız gerekiyor. Günde 1-2 saat ürün araması yaparak hemen buradan çekilmeyin. Çünkü ürün Shopify Dropshipping tarafında bizim için en önemli nokta ve burada ürünü belirledikten sonra ürünü de doğru bir teklifle satmak gerekiyor. Bu yüzden markanın sitesine bakın. Marka ürünleri nasıl satıyor? Hangi teklifle satıyorlar? Bir alana bir bedava şeklinde mi satıyorlar? Fiyatlandırmasını nasıl yapmışlar? Bunları örnek almaya çalışın ve markanın pazarlama açısını örnek almaya çalışın. Burada uyarlayacağınız konsept zaten markanın satan reklamlarını bulup satan bir ürünü Türkiye'ye uyarlamak ve Türkiye'de satış yapmak. Neden başlangıçta Türkiye'de satış yapmak? Çünkü şu anda Türkiye'de ödeme altyapısını kolayca açabilirsiniz. Kolay bir şekilde mağazanızı kendi dilinize göre uyarlayabilirsiniz. Pazarlama açılarınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Başlangıçta Avrupa pazarları sizin için zor olacaktır. Çünkü Amerika şirketi vesaire kurmanız gerekiyor ve burada bunlar başlangıçta sermayeniz çok yüksek değilse sizin için maliyetli olacaktır. O yüzden başlangıçta şirketsiz bir şekilde Türkiye'de satış almaya başlayabilirsiniz ve winner product'ınızı bulduktan sonra da şirketinizi hızlı bir şekilde kurabilirsiniz. Örneğin burada markanın web sitesine baktığımız zaman marka tek bir ürüne 25 dolar demiş ve bir alanı bir bedava şeklinde de yine 25 dolar demiş. Yani burada aslında tek ürünün değer algısını yüksek tutup iki ürünü daha çok pazarlamaya çalışmış. Dediğim gibi uygulayacağınız konsept direktman Markanın yazılarını Türkçeleştiriyorsunuz. Kendi web sitenize uyarlıyorsunuz. GIF'lerini vesaire indiriyorsunuz. Aynı şekilde yine yorumlarını kopyalayarak kendi sitenize uyarlayıp satış yapıyorsunuz. Bu şekilde hızlı hızlı reklam kütüphanesinde günlük 5 saat 10 saat vaktinizi ayırıp burada winner ürünlerinizi listeleyin ve bu listelerinizin arasında ilk 10 ürünü kendinize göre bir listeleyin ve bunların arasında en iyi seçenekleri sıralayıp hızlı bir şekilde satış almaya başlayın. Burada uygulayacağınız şey direktman listelediğiniz her ürünü hızlı hızlı test etmek ve bu ürünleri test ettikten sonra karlı olduğunuz winner product'ı bulmak aslında olay. Burada size tavsiyem web sitesi tarafında çok fazla detaya takılmayın. İşte şurayı da düzelteyim, buraya bir tasarım yapayım vesaire. Ve reklam tarafında da yine aynı şekilde nasıl ölçeklerim ürünü vesaire bunların bilgisini öğrenmeye çalışmayın. Başlangıçta bir test reklamı açın. Sonrasında zaten satış almaya başladıktan sonra ölçekleme noktalarını süreç içerisinde öğrenmeye çalışın. Başlangıçta her yolu öğreneyim kafasına girmeyin. Amaç hızlı bir şekilde bir ürün bulup satış yapmak. Sonrasında zamanla hem reklam tarafınızı geliştireceksiniz hem de web sitesi tarafınızı geliştireceksiniz. Bunun yanı sıra Winning Hunter'da da ürün bakabilirsiniz. Winning Hunter'da reklam kütüphanesi mantığı gibi çalışıyor. Burada bir süre ücretsiz deneyebiliyorsunuz. Winning Hunter'da da yine aynı şekilde aynı ülkeleri seçip Amerika, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda ve İngiltere'yi seçebilirsiniz ülke olarak. United Kingdom seçtik. Web sitesi olarak Shopify seçiyoruz. Herhangi bir dil seçmenize gerek yok. Burada Active Ad Set kısmına minimum 30 diyorum ben. Aynı reklam kütüphanesi tarafındaki gibi minimum 30 sonucu olan ürünlere bakıyorum. Burada da o yüzden minimum 30 seçiyorum. Ad Spend kısmına herhangi bir şey seçmiyorum. Media Type'a da bir şey seçmeyebilirsiniz. İsterseniz videoda seçebilirsiniz. Çünkü dropshipping ürünleri daha çok videolu ürünler oluyor. Scaling kısmına Upscaling Only diyebilirsiniz ve burada Apply diye aratabilirsiniz. İsterseniz Scaling kısmını da boş bırakabilirsiniz. Alta iniyoruz. Örneğin karşımıza şöyle bir ürün çıktı. Burada View Page Ads diyoruz. View Page Ads dedikten sonra burada yine aynı şekilde markanın aktif reklamları ne kadar buna bakabilirsiniz. Ve burada sağ yukarıdan Visit Page Ad Library diyebilirsiniz. Bunu dedikten sonra markanın reklam kütüphanesi tarafına gidecek ve burada markanın aktif reklamlarının 170 sonuç olduğunu görebiliyoruz. Bu ürünü ölçeklemiş. Yüksek hacimde satış yapıyor. Yine aynı şekilde bu ürünü Türkiye'de kendinize göre uyarlayarak, markayı kopyalayarak satış yapabilirsiniz. Yeni bir şey keşfetmenize gerek yok. YouTuber'lar vesaire aynı şekilde yurt dışında çalışan bir konsepti Türkiye'ye uyarlıyorlar. O yüzden bizim yeni bir şey keşfetmemize, yeni bir ürün tasarlamamıza vesaire gerek yok. Burada çalışan konseptleri bulup, yurt dışında satan ürünleri bulup Türkiye'ye uyarlayıp Türkiye'de satış yapıyoruz. Aslında sistem oldukça basit, kolay demiyorum. Fakat izleyeceğimiz yol haritası gerçekten basit. Burada yine aynı şekilde marka hangi videolarla satış yapıyor buradan görebilirsiniz. 25 reklam, 10 reklam. Burada yine ne zamandır açık olduğunu vesaire görebilirsiniz. Burada şimdi alışveriş yap diyerek markanın web sitesine gidebilirsiniz. Ürün nasıl pazarlıyor vesaire buna bakabilirsiniz. Örneğin burada 4 foam washi artı yanında 30 glow pads diye ücretsiz olarak bir Ürün daha veriyor. Burada markanın pazarlama açılarına bakın, reklam videolarına bakın, yan ürünlerine bakın, upsell stratejileri vesaire nasıl, ürünü sepete ekleyin, sepete ekledikten sonra sepet tarafında size nasıl teklifler vermiş bunlara bakın. Bu tarz winner ürünler bularak hatta burada bulduğumuz bu iki ürünü de deneyebilirsiniz kendiniz. Bu şekilde winner product'lar bulup hızlı hızlı bunları kendinize göre liste yapın. 30 tane ürün listeleyin. Burada en iyi 10 taneyi kendinize göre filtreleyerek sırayla denemeye başlayın ve satışlarınızı alın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kamera karşısında izleyen sen bu videoyu izledikten sonra hemen aksiyon almanı istiyorum. Çünkü bu işin en kilit noktası aksiyon almak. Kamera karşısındaki sana sesleniyorum. Lütfen aksiyon al ve beni izlediğin için teşekkür ederim. Ve bu yolda olduğun sürece, bu tarz videolar izlediğin sürece emin ol başaracaksın. Sadece izlemeyle kalma. İzledikten sonra uygula. Bu tarz videoların devamı için de lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.